Ormana gelmişken orman hayvanlarına bakalım. Buralarda hep ağaçların altında küçük orman hayvanları olabilir. Burada var mı? Hayır, yok. Ah, burada var. Yaşasın, bir tane buldum. Bu nasıl bir şey? Bu bir ayı. Ayı sanırım. Başka var mı? Burada var mı? Aman Allah'ım. Burada bir hayvan var. Bu ne ki? Zürafa sanırım. Harika. Çok severim bu oyuncağı. Sanki burada bir şey daha vardı. Küçük bir kedicik. Dur bakalım, kedi mi bu yoksa başka bir şey mi? Harika. Burada başka var mı? Yok. Bakayım. Burada gizlenmiş. Aman Allah'ım. Bir geyik. Çok zor. Ah, zorla çıkardım bu geyiği. Çok zorlandım. Gelin arkadaşlar. Gelin arkadaşlar, burada hiçbir şey var mı? Aman Allah'ım. Bu ne? Sanki küçük bir at. Evet, bu da zorla çıkıyor. Ah, çok kirlendi ellerim ama olsun. Bir sürü hayvan buldum. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Şuraya bakalım. Aa, burada var. Burada bir kaplan mı, kedi mi bu? Sanki kaplan. Kaplan, evet. Kaplan. Arayalım bakalım. Bir iki daha da buluruz. Var mı? Burada var mı? Burada. Burada var. Sanki aa, kafasını kuma gömmüş. Çıkartıyorum şimdi onu da. Aa, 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 aa. Hoppa. Başka var mı? Sanırım bu kadar. Ah, bir tane daha var. Ha, buldum. Bu da bir at. Yaşasın. Harika bir at daha buldum. Süper. Başka var mı? İyice karıştırayım. Belki bulurum. Başka bir hayvan. Yok mu? Burada mı? Şu mu? Değil. Peki burada mı? Burada da yok. Burada. Burada. Buldum. Aa, bu çok değişik bir hayvan. Aa, harika bir şey. Haydi bakalım sen de yerine. Cumburlop.
Sanmıyorum, kalmadı galiba başka bir hayvan. Bakalım ama yine de. Topraklarına... Ay, elime bir sertlik geldi. Bu ne? Sanki ağzı açık bir kurt. Wow! Nasıl bir şey bu ya? Sen de cumburlop. Bakalım başka var mı? Burada mı? Hayır. Burada mı? Burada da yok. Peki burada mı? Burada bir fil var. Fil, evet fil. Harika, yaşasın. Harika. Bir sürü oyuncak buldum. Sanırım artık hiçbir yerde oyuncak kalmadı. İyice bakayım da. Bulursam toplarım oyuncağı da. Oyuncakların hemen yıkanması lazım. Yok. Artık işime koyulayım. Bu ne ya? Bu beyaz bir at değilmiş. Bu beyaz bir zebraymış. Harika. Zebra bu, zebra. Hatta zebra. At değil. Harika. Bu ne? Bakalım. Çok kirlenmiş bunlar. Bunlar? Fil bu. Fil. Fil. Bu ne? Bu bir sarı at. Evet, sarı at. Harika. Sarı at.
Evet.
Bu bir geyik. Tek de boynuzu kırılmış. Tek boynuzlu geyik. Harika. Süper. Bu ne bakalım? Çok da kirlenmiş bu hayvancıklar. Toprak altında kalmış ormanda. Bu bir kaplan sanırım. Ağzına bak, çok vahşi. Bu bir kaplan. Bu neymiş? Bakalım. Bu nasıl bir hayvan? Bu bir çita. Bu bir çita, evet. Bu bir çita. Bakalım bunu da alalım. Wow! Çok korkunç. Ormanda bulduklarım çok güzel. Ağzı açık bir kurt. Çok kirlenmiş. Müthiş güzel.
Bakalım. Bu da bir... Bakalım. Bu da bir zürafa. Harika. Çok kirlenmişler ama olsun. Çok güzeller. Harika bir zürafa. Bunu da buraya koyalım. Bakalım ne çok hayvan bulmuşum. Bu da kirlenmiş aşırı. Çok topraklanmışlar bunlar. Çamur içinde. Bu da bir kedi. Miyav miyav der. Ellerine bak, harika. İki tane hayvanım kaldı. Wow, bu da çok değişik bir hayvan. Bu ne bakalım? Bu da bufalo. Hayvanat bahçesinde görmüştüm bunu. Bu bir bufalo. Amerika'da yetişiyor. Harika. Hiç böyle bir oyuncağım olmamıştı. Son oyuncağa sıra geldi. Bakalım bu ne çıkacak. Çok çamurlu. Aha, bu da bir beyaz ayı. Sanırım kutuplarda yaşıyor. Yaşasın. Çok beğendim ayımı da. Harika oyuncaklarım oldu. İyi ki bu ormana gelmişim. Müthiş bir şey bu. Bu oyuncaklarla artık doya doya oynayabilirim. Harika.